Kedi tüyünün dökülmesini nasıl engelleriz? Bu genelde kedi sahiplerinin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri. Kedi tüyünün dökülmesini tamamen engellememizin bir imkanı yok. Ancak bunu biz azaltabiliriz. O da sık aralıklarla uygun bir tarakla kedi tüylerinin dökülmesini, engellenmesini sağlayabiliriz. Şu anda örnekte görüldüğü gibi tüylerini yavaş yavaş alıyoruz. Bu zor bir işlem. Kediler genelde bundan da rahatsızlık duyabilir ama Minnoş şu anda 13 yaşında olduğundan, yani insan yaşına göre 80 yaşında olduğundan sakin, rahat bir şekilde kendini tarattırıyor. Genelde ilkbahar ve sonbahar aylarında yoğun bir şekilde kedi tüylerinin dökülmesiyle karşılaşabiliriz. Bu durumda yapmamız gereken şeylerden biri su kaplarını çok iyi temiz tutmamız gerekir. Yine ev ortamında havalandırmayı, evin havalandırılmasını çok iyi sağlamamız gerekir. Veterinerle yaptığımız görüşmelerde sağlıklı olabilmeleri için mutlaka onlara kontrollere götürmemiz gerekir. Veterinerlerimizin yine uygun gördüğü diyet uygulama şekliyle yüksek proteinle besleyebiliriz. Diyet uygulaması yapabiliriz. Her ne kadar bunları da yapsak bu kedi tüyü dökülmesi daha önce dediğim gibi ilkbahar ve sonbahar aylarında yoğunlaşacaktır. Kedilerimizi strese sokacak ortama da sokmamamız gerekir. Çünkü stres de onların tüylerinin dökümünü yoğunlaştırabilir. Minnoş, rahatsın değil mi şu anda? Yani bir sıkıntı yok. Evet, Minnoş'umuz şu anda çok mutlu. Ayrıca veterinerlerimizin yine önerdiği şampuanlarla yıkayabiliriz. Ancak bana göre de kedi kendini sık yalayan, temizleyen bir canlıdır. Eğer şampuanla kullandığımızda iyi durulama yapmazsak kedi kendini mutlaka yalayacaktır. Bu da onun rahatsızlanmasına sebep olur. O nedenle ıslak bir bezle silebiliriz, temiz bir bezle. Ama arzu ederseniz de yıkayabilirsiniz. Ben pek yıkamayı tercih etmiyorum. Çünkü onun doğasında var kendini yalamak. Yalamayla da kendini temizliyor kediler, biliyorsunuz.
Havalandırmayı mutlaka yine önemsememiz lazım. Ve veterinere götürerek gerekli bakımları yaptırırsak bu tüy dökülmesini önleyebiliriz. Aynı zamanda buna alışırlarsa <laughs> Minnoş gibi mutlu olurlar. Şu anda Minnoş da zaten çok mutlu. Değil mi oğlum? Adı Minnoş ama kendisi sert bir kedidir. Hiç gideri, geri vitesi yoktur. Gideri de çoktur. Hala bize güvenmiyordur. Yeri geldi mi bizden bir sıkıntı gördü mü tokadı yapıştırır. Hepimiz bunun dayağından bir geçmişizdir. Ama ne kadar bu bizi zorlasa da biz bunun zorunu seviyoruz. Çünkü biz buna böyle alıştık, böyle seviyoruz. Değil mi oğlum? Gideri de olsa Minnoş bizim evimizin oğlu, has oğlu. Bir de şeyimiz var tabii, diğer bir kedimiz var. Efe'miz. Efe'nin maşallah kılları uçuşuyor havalarda. Onun da bakımı zor. Fakat Minnoş yaşlı olduğundan pek bu ara tüy dökülmesiyle yaşından dolayı sanıyorum pek karşılaşmıyoruz. Efe ama her yere 3 yaşında her yere kıl içinde gezen bir kedimiz. Şimdi ben bir Efe'ye doğru da gideyim. Efe'mizi de göstereyim. Bunların oyuncakları. İşte Efe'miz de burada, kıl yumağı. Evin her yerini tüylerini döken has kedimiz bu işte. Her yeri tüylerle dolduruyor. Bunu temizlemek de ayrı bir dert. Bunu herhalde bir tıraşa gidecek. Başka çaremiz yok. Yapacak bir şey yok. Minnoş. Minnoşumuz ise Minnoş'tan çıkan tüyler. Görüyorsunuz. Bir dahaki sefer Efe'den yapacağım bir çekim. Onu göreceğiz. O her yeri kıl yapar tabii. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.